Lila Kağıt olarak 2025'ten dileğimiz her anı sağlıklı, keyifli ve dolu dolu yaşayıp güzel anılar biriktirmek. Şimdi kamerayı yılın en sosyal kelebeğine veriyorum.
Bu yıl sohbet etmediğim kimse kalmadı. Duvarlara bile halini hatırını sormuş olabilirim. Ne haber Füsun? 2025'te daha az konuşmayı diliyorum. Ama önce bunu herkese anlatmam lazım. Şimdi telefonu yılın moda ikonuna götürüyorum.
2025 yılında gömleklerim kırışmasın. Ama arada rahat bir kombinle günü kurtarmayı da dilerim. Şıklığın ve konforun bir arada olduğu harika bir yıl olsun. Şimdi kamerayı yılın en hızlı ve uzun mail cevaplayanına veriyorum.
Biliyorum, bu yıl posta kutularınızı roman gibi doldurdum. Hatta bazılarını okurken ara ver butonu koymayı bile düşündüm. Bayan Daktilo diyorlar bana. 2025'te daha kısa ve öz mesajlar yazmayı ama hızımı asla kaybetmemeyi diliyorum. Şimdi kamerayı yılın DJ'ine veriyorum.
Bu yıl ofisin DJ'yi ben oldum. O kadar çok müzik dinledim ki artık kulaklarım ağrıyor. Şimdi kamerayı yılın filozofuna veriyorum.
Çok düşündüğümü söylüyorlar çünkü bilmiyorum. Bilmediğim için düşünüyorum. Fish doesn't think because fish knows everything and I'm not a fish. Şimdi kamerayı yılın en hızlı ve en çok bug bulanına veriyorum.
Bu yıl o kadar çok bug buldum ki beni hata dedektifi olarak seçtiler. Hatalarımızla güzel olduğumuz, tekrar etmeyen her hatadan güçlendiğimiz çok güzel bir 2025 yılı diliyorum. Her sorun aslında kostüm giymiş bir fırsattır. Şimdi kamerayı yılın sabit hattına veriyorum.
2025'te kendi izinlerime ek olarak telefonuma da izin hakkı istiyorum. Çayımı daha sıcak içebildiğim bir yıl diliyorum. Şimdi kamerayı yılın kahve bağımlısına veriyorum.
Bu yıl kahve makinesi benim için çok çalıştı. 2025'te bardağım hiç boş kalmasın ve uykularım hiç kaçmasın. Şimdi kamerayı yılın her mevsim üşüyenine veriyorum.
Bu yıl her mevsim üşüdüm. Yazın bile buz gibi soğukları hissettim. 2025'te umarım sıcak hava dalgası beni bulur. Biri cam mı açtı acaba? Neyse, kamerayı şimdi yılın en yardımseverine veriyorum.
Bu yıl o kadar çok çay demledim ki çaydanlık bana ben de yoruldum diye sesleniyor. 2025'te çaylarımızla keyifli sohbetlerimizin hiç eksik olmadığı bir yıl diliyorum. Şimdi kamerayı yılın en çok seyahat edenine veriyorum.
Bu yıl o kadar çok seyahat ettim ki artık havalimanında tanıdık yüzler görmeye başladım. 2025'te ise daha az çekim, biraz daha fazla dinlenme ama tabii ki iş gezileri de olmadan olmuyor. Şimdi kamerayı yılın en komiğine veriyorum.
Bu yıl o kadar çok espri yaptım ki fabrikada stand-up sahnesi açıldı. 2025'te kahkahaların daha da yükselmesini bekliyorum. Şimdi kamerayı yılın güler yüzüne bırakıyorum.
Bu yıl o kadar çok gülümsedim ki güneş panellerimiz gibi enerji sağladım. 2025'te bolca mutluluk diliyorum. Şimdi kamerayı yılın en sakinine veriyorum.
Bu yıl o kadar sakin kaldım ki ofiste meditasyon köşesi olarak anılmaya başladım. 2025'te biraz daha huzurlu bir yıl diliyorum. Şimdi kamerayı yılın en denetçisine veriyorum.
Bu yıl o kadar çok denetim yaptım ki artık yürüyen checklist diye anılıyorum. 2025'te huzur ve güven dolu bir yıl diliyorum.